Çok şükür demin de söyledim, başınızı yere eğmedik, eğdirmedik. Elhamdülillah. Kimse yokken merhum Erbakan Develi'mize geldiğinde yanında ilk yer alanda ben idim. Şimdi maşallah bakıyorum bazen herkes milli görüşçü olmaya başlamış. Bu bizi keyiflendiriyor, sevindiriyor. Ama milli görüş demek milli duruş demek. Millî görüş demek icraat demek. Millî görüş demek Ayasofya'yı açmak demek. Millî görüş demek Kaan uçaklarını, İHA'ları, SİHA'ları yapmak demek. Millî görüş demek Toptaş'ı Kayseri'de yeniden ayağa kaldırmak demek. Bu sayılmakla bitmez. İşte onun sesi, onun temsilcisi. O açıdan da milli görüş adı altında oraya buraya savrulmayın. Arıyorsanız temsilci Memduh Büyükkılıç burada. Elhamdülillah. Arıyorsanız temsilci Recep Tayyip Erdoğan burada. Elhamdülillah Cumhurbaşkanımız. El ele gönül gönüle. Ben sözlerimi daha fazla uzatmayayım. Nerede ne problem var ise Allah'ın izniyle el ele gönül gönüle. Bizim elimiz güçlü olursa elbette ki bizim de gittiğimiz yerlerde başımız dik olur.